on beşinci yüzyılda Konstantinopolis, güçlü surlarla çevrili, doğu ve batının kesiştiği, imparatorlukların gözdesi olan büyük bir şehirdi. Ancak Osmanlılar için bu şehir, fethedilmesi gereken bir kale, bir hayaldi. Genç Osmanlı Sultanı, Fatih Sultan Mehmet, bu hayali gerçekleştirmek için ordusunu topladı. Taktiksel zekası ve inancıyla, imparatorluğun başkenti olacak Konstantinopolis'i fethetmeye karar verdi. Osmanlı ordusu, büyük bir disiplin ve heyecan içinde Konstantinopolis'e doğru ilerledi. Binlerce asker, büyük toplar ve savaşçılar, bu büyük fetih için yola çıkmıştı. Fatih Sultan Mehmet'in en büyük silahı dev toplarıydı. Bu toplar, şehrin kalın surlarını delmek için özel olarak yapılmıştı. Her top atışı, Bizans'ın korkusunu büyütüyordu. Bizans İmparatoru Konstantin, askerlerini cesaretlendirmeye çalışıyordu. Bu şehir bizim evimiz, onu sonuna kadar savunacağız.